Arkadaşlar merhaba. Bugün size TikTok videolarını nasıl logosuz, nasıl yazısız indirebilirsiniz diye bir video göstereceğim arkadaşlar. Birkaç arkadaşım sordu. Hani nasıl logosuz, yazısız indiririz diye. Ben de biraz araştırma yaptım arkadaşlar. Bir uygulama buldum. Uygulama çok iyi arkadaşlar. Çok hızlı indirebiliyorsunuz. Logosuz, yazısız, tamamen sıfır bir şekilde videoyu indirebilip paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde indiriyor. E, uygulamamızın adı TikTok Downloader arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Öncelikle bir uygulamasını yapalım. Örneğin TikTok'a girelim.
Did you just see the golf prevent it?
Mesela bu video arkadaşlar. Gerçekten karşıma çıkan videoda bayağı güzel söz çıktı arkadaşlar. Yük değilsin, zayıf değilsin, aptal değilsin, sıkıcı değilsin, çirkin değilsin, değersiz değilsin. Endişen sana yalan söylüyor. Gerçekten de çok güzel bir sözmüş. Bu videonun şansına geldi bu söz arkadaşlar. Neyse. Ee, şuradan ok işaretini tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Tekrardan gösteriyorum. Şuradan bağlantıyı kopyala diyorsunuz arkadaşlar. Bağlantı kopyalandı diyor gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar TikTok Downloader'a geçiyorsunuz. Uygulamanın adı tabii reklam çıktı. Ee, uygulamanın adı arkadaşlar TikTok Downloader. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu. Logosunu gördünüz. Play Store'da var. İlk sırada hatta. Ondan sonra arkadaşlar yapacağınız tek şey şuradan Q R yazıyor. İndirme işareti var. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Download diyorsunuz. Tabii yine reklam çıkıyor. beş saniye reklama maruz kaldıktan sonra download diyorsunuz arkadaşlar. Şu an indiriyor ve indirdi. Sadece üç saniye içinde arkadaşlar videomuz indi. Zaten görebilirsiniz. Galerinize düşüyor ya da uygulamaya düşüyor. Uygulamadan da bulabilirsiniz. Galeriden de, videolarımdan da bulabilirsiniz. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğenip abone olmayı unutmayın.